Selamünaleyküm arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz hepinize iyi seyirler diliyorum ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser evet bugün Bursa Mustafa Kemal Paşa Yeşilova Koyuncu çiftliğindeyiz evet yine kırkım'a geldik ee, hazırlık yapıyoruz Ön hazırlık tabi güvenlik de orada sarıyor bize. Ama bir, bir, bir somuna sanki satacak gibi duruyor. Kuyruk ya Tamam oldu bu iş. Şey. Göründüğü gibi değil. Dediğim gibi bir somuna satar bu adam. Malzemelerimizi indirdik. Bilemediz ki makineler. Evet hazırlığımızı yapıyoruz. Neşat <laughs> Hazırlığını yaptı. Her zamanki gibi formunda. Aynen abi. <laughs> Tabi ekibimiz iki kişi bugün. Ekipte sıkıntı var. Ee, askeri ücrete zam gelince elemanlar fabrikalara kaçtı. Tabi sigorta, askı artı askeri ücret güzel olunca <laughs> biz bok içinde uğraşmayız dediler. E tabi biz yapacak bir şeyimiz yok. Bizi bu yaştan sonra Bizden geçti. geçti artık tabi. Ben 50'yi geçtim. Neşat 40'ı geçti. O yüzden biz <laughs> kendi malımıza bakıyoruz. Böyle piyasaya çıkıyoruz. Evet. Koyunlar burada kara kafaydı. Cins koyunlar. İşinde değişik ırklar da var tabi. Ee, bunlar tabi koşlama programına girecekler için kademe kademe alıyoruz. Bir an önce kırkılıp plişink uygulamaları yapılıp o şekilde Bunlar mera görmüyor tabi. Orada diğer sürü yaylımda. Tarlada. Evet. Yeşilova koyuncu çiftliğinde bir 18 tane kırttık. Kara kafa. Mernos. İşlerinde bir adet de Hollanda beneklisi var. Şu görmüş olduğunuz. Hollanda beneklisi. Evet. Bunlar tabi koşlama programına alınacak. Şimdi sırada koçlar var. Koçlardan sonra ee, karşıda tarlada yayılan koyunlar onları alacağız sırayla. Yani yine makinelerimizin bakımını yaptık. Yağlama yapraklama uçakları biledik. Ee, Neşet ustanın makinesi e, yağlı elcik olduğu için yağ evet. takviye yapıyor yağ, makine. Gitmiyor, evet e, yağ çünkü o yağ çok önemli. Yağlamazsanız kızışma yapar kimi arkadaşlar oraya gres basıyor. Ama gres arkadaşlar çözüm değil. Daha çok ısınma yapıyor. En şeyi 30 numara yağ. Biz gerçi yani pek yağa önem vermiyoruz. Hani kızma genellikle elcikten oluyor arkadaşlar. Kafayı ne kadar çok sıkarsanız o kadar çok makinenizi yorar. Makinenin ömrünü kısaltır. Gres. Gres. 2 nokta abi. Evet. Gördüğünüz gibi evet. dişlilerle buradaki bilyenin olduğu yer. Evet, bilyenin olduğu yere şey yukarı bir nohut tanesi kadar diğer yere ince yağ genellikle 30 numara yağ kullanıyoruz. Tabi bıçakların üzerine de bu şekilde yağ şey derseniz, yeni bilendiği zaman daha iyi olur. Burada da tabi şimdi koşlar gelecek buraya. Burada e, tabi değişik koşlar var, kara kafa. Fransız e, e, Diğerleri aklıma gelmedi <laughs> Evet iki adette Zvarzep Koç adayı var burada e, Tabi Şimdi sıra onlarda Kaç denemiş onlar 2 4 6 7 tane kırkacağız şu anda e, Tabi koçlar koşlama programında devamlı içeride oluyor. Hani toplu kuzlama yapılıyor burada çiftlikte. Ona göre koş zamanı koşlar salınıyor. Şimdi biz kırttığımız için şimdi onlar koşlama programında bir iki güne koşlar salınacak. Evet sonuncu koşluk kuzu da kırkılıyor. Kırkımız Neşat Usta. Ver ayarı 57'den. <laughs> evet patronumuz Muhammed Koyuncu. Ee, hem iç hem dış parazit hap olarak, iğne olarak. Evet hap sontası elinde. iğne iğnenin fiyatını da söyle. 1250. 1250, bak altın değerinde, gramı pahalı. <laughs> Tabi hayvana verirsen olur, vermezsen olmaz. Hafta tabi kalitesinden iğne de kalitesinden en pahalısından hafta pahalı iğne de pahalı. Robenzela Dectomax iç dış parazit çalışır. Ee, Muhammed kardeşimiz tabi damızlıkça damızlık satıyor. Bunları toplu halde. Ee, bir 50 tane kadar nere satmıştım bu sürden Eskişehir miydi? Eskişehir'e Eskişehir, Eskişehir e, evet. Yine evet. var mı öyle satılık? Mahmut Şu anda yok. Şu anda tabi. <laughs> onları da satarsak bize kalmaz diyorsun. kuzular da inşallah. Ee, tutucular ithal. <laughs> Mustafa. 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 <laughs> Bak meşhur edeceğim seni Mustafa. Ben, ben, ben. <laughs> Tarık. Bak bari sakin bak. Gel hadi şunları kapatayım oraya yerine. Silah silah kadar şu bitti. Bunları kapat, onları getir Evet bari. arkadaşlar. Ayak bağlamadan, koyunu strese sokmadan. Ee, bizim de kırkımız çektiğimiz bu arkadaşlar. Koyununuz temiz, temiz olursa düzgün olur kırkım. Ama koyunuz yemsiz, zayıf olursa, sırtı kirli olursa o zaman tabii kırkım düzgün olmuyor. Ne kadar bizi itinayla kırsak da e, bıçak izi kalıyor, tarak izi kalıyor. Palas palas kalıyor yani. E, kırkımcı kötü demeyin bu sefer. İş hayvanın şeyinde. Koş kapıyı kırdı zannedersem oradan bir şey oldu. Kapıyı kırdılar. Veyahut da alttaki şeyi götürdüler. Bir şey lav oldu orada. <laughs> hey maşallah be. Koça dayı. Be. Evet, Neşat ustamız yağlı olduğu için yağlama yapraklama yapıyor yine. Abi yağsız gitmiyor. Evet, hemen Koyunlar gördüğünüz gibi. Daha tam yağlanmadığı için <laughs> makineyi zorluyor. Biz de tabi böyle ufak şeyli, burunlu ağızlı yağları dolduruyoruz. O şekilde koyması rahat oluyor tabi. Evet nihayet bugünün son final koyunu. Bugün koyunlar besili de evde bakılma epey bir bizi terletti. Sen ne diyorsun Neşat Usta? Aynen abi. <laughs> Ama tabi bu işin hani iyi tarafı da oluyor kötü tarafı Aynen. da biz çünkü hiç neyse o. Evet nihayet sürü bitti. Asma. <laughs> Bu yanda. Evet. Burada <laughs> iğne dış, iç dış parazit. <laughs> Suriyeli kardeşlerimiz tabi <laughs> kayışını takmakla meşgul. Tamam tarifi. Hap yutturma sontasıyla. Bu ben tutam. sağ bir dakika. Bir dakika. Evet. Bir dakika. Bu kadar basit. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> evet Muhammed. Aç kapı. Zor günü bitirdin. Geçmiş olsun. Sağ ol abi. Allah razı olsun. Evet. Ellerinize evet. sağlık abi. Teşekkür ederiz. Sağ Mustafa. ol. Mustafa. Topla çadır hadi. hadi, hadi. Kapı kapağında Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kırkıma devam.